Kadar iltifata hiç alışkın değilim.
<laughs> Kızardınız hocam.
Hele bir dış sesten bu kadar iltifata hiç alışkın değilim.
<laughs>
Aşağıya ürün yüzüme sürdürtmem.
Evet, tahriş olur Allah korusun.
Herhalde. Öyle fabrika altı, ay bu duyulacak bunlar bir yer.
Enerjik olmak adına ben de her şeyden önce çiğ köfte istiyorum. Hocam merhaba.
Merhaba.
Ne konuşacağız hocam? Şimdi bu programda biz ne yapacağız?
Valla çok güzel bir soru sordun Aziz Hocam.
Merak ediyorum.
Gençlik Durağı'nın tüm ekibi Ertuğrul da başta olmak üzere bana bu soruyu soruyor. Muhtemelen sana da bu soru soruyor. Ne yapacağız, ne konuşacağız diye. İzninle sordun diye kendimce cevaplamak isterim. Gençlik Durağı'nın yola çıkışı bildiğim, hissettiğim, gördüğüm ve tanıklık ettiğim kadarıyla çocukla çalışan, çocuğa dokunan, çocuğa temas eden uzmanları bu platformda dinleyicilerin karşısına getirmek gibi görünüyor. Bu bağlamda çocukla çalışan nacizane uzmanlar olarak da belki de startı biz veriyoruz bu noktada. Ben senin mesleki çalışma alanlarına ve ilgine baktığımda zaten Gençlik Durağı'nı ezelden beri takip eden dinleyiciler, katılımcılar biliyorlar. Kendi de bir önceki videoda tanıttım. Bir daha bir daha tekrara düşmenin de bir anlamı yok. Hani anladığım kadarıyla biz bu dönem Genç Talks'ta çocukla ilgilenen, çocuğa temas eden, yeri geldiğinde eğitimci, yeri geldiğinde dil ve konuşma terapisti, yeri geldiğinde fizyoterapist, yeri geldiğinde özel eğitimci, atladığım varsa sen ekle ya da düzelt, bazen öğrenci ile bir araya gelip çocuğu olabildiğince duymaya, anlamaya, fark etmeye çalışmak.
Bazen öğrenci.
Bunları yaparken de okuduklarımız, öğrendiklerimiz çerçevesinde, bilimin bize öğrettikleri çerçevesinde tartışmak diye düşünüyorum. Hani benim kafamdaki şablon bu. Sorduğun soruya ancak bu cevabı verebilirim.
Hocam şimdi biliyorsunuz Gençlik Durağı ekibinde yer alan öğrenci arkadaşlar da var.
Hı hı.
Onların sorduğu sorulardan bir tanesi, ya bu program tamam siz bize eğitici şeyler yapacaksınız ama seminerlerden ne fark olacak?
Hı hı.
Şimdi seminerlere tamam geliyoruz ama açıkçası o öğrenci arkadaşların en sevdiği şeylerden bir tanesi de diyor aralarda yaptığımız konuşmalar, muhabbetler.
Çok doğru, çok haklılar.
Evet.
Çünkü başımızda Gençlik Durağı'nın ekibinin şefi diyebileceğim Ertuğrul olduğu için Ertuğrul bize seminer salonunun en arkasından hocam süre bitti diye atlayıp zıpladığı için söylemek istediğimiz birçok şey kesinlikle söylemek istediğim, kendi adıma konuşayım, söylemek istediğim birçok şey söyleyemiyormuşum, atlıyormuşum, keşke bunu da söyleyebilseydim, biraz daha hızlı anlatabilseydim dediğim birçok detay giriyor.
Stres tetikleyicisi değil mi hocam? <laughs>
Ve anlatırken, paylaşırken kapılar, pencereler, parantezler o kadar hızlı açılıyor ki ama bir taraftan da benden sonra gelmesi gereken konuşmacının da hakkına girmek, süresini almak istemiyorum. Dolayısıyla o seminerde o açamadığımız parantezleri, kapıları, pencereleri burada bir süre Kısıtlaması olmadan, Ertuğrul tehdidi olmadan <laughs> anlatıyor, paylaşıyor oluruz diye düşünüyorum. Dolayısıyla hem Gençlik Durağı'nda çalışan ekipteki arkadaşlarım hem de bizi dinlemeye gelen, ezelden beri dinlemeye gelen dinleyiciler güne kadar konuştuklarımızın daha detaylı bir şekilde tartışabileceğimizi göreceklerdir ilerleyen günlerde diye düşünüyorum. Benim fikrim bu.
Evet hocam. Bir de şöyle bir durum var hocam. Yani bizi dinleyenler genelde ya öğrenciler oluyor.
Hı hı.
Tabii ki aileler de işin içinde. Ama işin akademisyen kısmında çok fazla kişi olmayabiliyor.
Hı hı.
Ve o boyutu merak eden kişiler de çok oluyor. Mesela hani bizim aslında çok rahat bir meslek yaşamımızın böyle nasıl diyeyim onların gözünden hocalar sıkıntı, bizim gözümüzden onlar sıkıntı gibi.
Hiç öyle değil.
Aslında onlar bizimle ilgili olan sıkıntıları biliyorlar ama biz de mesela öğrencilerle ilgili yaşadığımız şeylerden bahsedecek miyiz burada?
Bence bahsetmeliyiz. Çünkü biz kesinlikle anımız var.
Bayağı anımız var bununla ilgili. <laughs>
Bahsedelim ki aslında onlar bizi besliyor. Onlar bizi ayakta tutuyor. Onlar bizi geliştiriyor. Onlar bizi düşündürüyor ki biz de onların sordukları sorular, onların yaşadığı çaresizlikler, onların kaldıkları zor durumlar karşısında onlara nasıl çözüm üretebileceğimiz konusunda biz de kafa yoruyoruz.
Hı hı.
Ama bu anekdotların bazıları gerçekten çok komik ve esprili olabiliyor. Bazıları yok artık dedirtebiliyor. Bazıları cidden böyle tokat gibi çarpıp düşündürtüyor. Dolayısıyla hani öğrencilerimizin varlığı hangi lisans programında okurlarsa okusunlar bence bugün bizi bu koltuğa oturtan en önemli itici güçler diye düşünüyorum.
Kesinlikle öyle.
O yüzden programda belki onlarla da bir araya gelmek, belki onların sorularını tek tek cevaplandırmaya çalışmak her iki tarafı da besleyebilir. Hem bizi hem onları diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Kesinlikle hocam. Karşılıklı bence daha güzel şeyler ortaya çıkarabiliriz.
Kesinlikle.
Ve onlarda da eminim bizimle ilgili çok komik hikayeler vardır.
Ben kendimle ilgili ne duyuyorlar, ne konuşuyorlar, ne dedikodu yapıyorlar bunu duymayı isterim.
<laughs> Hocam duydum aslında bizim öğrencilerden birkaç bir şey.
Ya ne duydun?
Hocam valla genelde çok komik olduğunuzu, derste hani bu mizacınızla nasıl diyeyim espri anlayışınızla dersi kalıcı hale getirdiğinizi söylüyorlar. Diğer dedikodular da onlar kendileri iletsinler derim.
Duymayı isterim. <laughs> Teşekkür ederim ama böyle hatırlanıyorsam ya da böyle anılıyorsam bu kıymetli bir şey benim için.
<laughs> Evet hocam. Bir de hocam
Hocam, var mı bir anınız öğrencilerle?
bir anı mı? <laughs> Sadece bir tane mi? <laughs>
Böyle aklınıza kazınmış komik anılar.
Hazırlıksız yakalandım dış sesin sorusuna. Çok anım var. Dış ses sordu ama muhatabım sensin Aziz Hocam. Burada bir anda sana döndüm.
Hocam biraz moderatör gibi oldum. <laughs>
Çok anım var. Hangisini, neyi getireyim, neyi anlatayım?
Hocam dönem başı Mesela ders kaydı, mailler, özellikle mailler.
Şu anda bu videoyu izleyen çift anadal öğrencilerim varsa, yan dal öğrencilerim varsa hepsinin kulakları çınlasın. Öğrencilerime de hak veriyorum. Bir taraftan da hani işin esprisinden de bahsederken onların kaygılarını görmemek de mümkün değil. Çünkü Covid-19 pandemisi sebebiyle hepimiz şu an bilgisayarlarımızın başında fakülteye gelmeden, üniversiteye gelmeden ama derse girmeye, ama kayıt olmaya, ama bir ödevi, bir dosyayı sisteme yüklemeye çalışıyoruz. Şu an kayıtlanma döneminde olduğumuz için çift anadal öğrencilerim hem kullandığımız bilgi yönetim, belge yönetim sistemi üzerinden, hem kurumsal mail adresim üzerinden, hem daha kolaylıkla iletişim kurarız diye telefon numaramı paylaştığım WhatsApp üzerinden, hem Twitter hesabımdan, hem Instagram hesabımdan, hem özel mail adresimden dört bir koldan aynı soruyu soruyorlar ve ben ısrarla tek bir kanaldan cevap verme taraftarı oluyorum. Bu anlamda hepsinin kulağı çınlasın. Çünkü aynı soruya sürekli maruz kalıyor olmak hakikaten çok yorucu oluyor ve artık WhatsApp mesajlarında bile kaynak göstermeye başladım. 19 Ekim saat 17.50'de cevapladığım soruya bakınız deyip o mesajı tekrar gruba gönderiyorum ki okusunlar diye. Burada şu yaramı da deştin dış ses. Kimse hiçbir şey okumuyor. Herkes panikle bir şeyleri doldurayım, yazayım, çizeyim, göndereyim derdinde. Oysa ki oraya yazıldı. Son tarih şu, şunu yapman gerekiyor, bunu çizmen gerekiyor, bunu eklemen gerekiyor diye. Ama gerçekten öyle sorular <laughs> geliyor ki okumadığını nasıl ya okumamış hani dedirtiyor. Ama tabii burada başka dinamikler devreye giriyor. Muhtemelen kaygı, muhtemelen tedirginlik, muhtemelen korku, muhtemelen dijital dünyaya güvenmeme, acaba doldurduğum şey gitti mi, yazdığım şey sisteme yüklendi mi gibi birçok tetikleyici değişken devreye giriyor. Hani güncel anım bu ama geriye dönüp sardığımda çıkar, bir sürü anı çıkar.
Mesela aldığınız en ilginç maillerden bir tanesi sizce nedir?
Mail değil, soru vardı. Dönem sonu artık hani öğrencileri uğurladık, fakülte boşaldı. Ki benim en sevdiğim fakülte hali, öğrencisiz okul, öğrencisiz fakülte. Hani bir eğitimci olarak bunu söylemem ne kadar doğru o ayrı bir konu ama fakültenin böyle sessiz sakin kaldığı bir dönemde kulakları çınlasın bir öğrencim geldi, kapıyı tıklattı, kapım da açıktı. Hocam bir şey sorabilir miyim dedi. Tabii ki sorabilirsin dedim. Bütünlemenin bütünlemesi var mı dedi. İlk şoku atlattıktan sonra bu 3 saniye falan sürdü benim ilk şoku atlatmam. Bunu kendi iradenle mi soruyorsun deme ihtiyacı hissettim. Ve öğrencimden aldığım cevap evet hocam tabii ki neden olmasın şeklindeydi. Bu benim için ikinci travmatik şoktu.
Çünkü ben espri yaptığını düşünmüştüm açıkçası ve arkasından hani savunmaya devam edince öyle bir yere geldi ki sohbet, hani rencide etmeden, utandırmadan, üzmeden, kırmadan haklısın, ben bunu ilgili birim ve mercilere ileteceğim diyerek öğrencimi uğurladığımı biliyorum. Hani meslek hayatımda aldığım en ilginç sorulardan bir tanesi bu. Neden? Çünkü bir öğrencinin bir dersten geçebilmesi için neredeyse 7 tane 8 tane hakkı var. Bu bana çok doğru gelmiyor.
Kesinlikle.
Bilmiyorum, hani benim fikrim bu. Beni dinleyen öğrencilerim varsa benimle aynı fikirde de olabilirler.
Hı hı.
Katılıyor da olabilirler, katılmıyor da olabilirler ama hakikaten çok doğru gelmiyor. Çünkü emeksiz, çabasız yapılan bir işin ben iş olabileceğini ya da hak teslim edilebileceğini düşünmüyorum.
Kesinlikle.
Vize vize mazeret, final final mazeret, bütünleme, yaz okulu, tek ders, final. Bir de son zamanlarda duymaya başladım galiba 3 fakülteye geldi sırada, bizler de varız diye tahmin ediyorum. 3 ders sınavı geldi.
3 ders geldi hocam, evet.
Dolayısıyla hani çok manidar gelmemişti bu gerekçeyle o soru bana.
Ders demişken hocam bana da şöyle bir soru geldi. Hocam 3 ders sınavı var da neden 4 ders sınavı yoktu diye.
Çok haklı. Çok haklı.
<laughs> Yani diye bir soru geldi.
Yanında arkadaşı olsa o zaman 5 ders sınavı neden yok?
10 dersten kaldıysam 10 ders.
Kapıdaki 6.
<laughs>
ders sınavı neden yok da diyebilir muhtemelen. Yani haklılar bu anlamda.
Çok ilginç mailler geliyor. Ben hani çalışma arkadaşlarımdan birine şöyle bir mail geldi hocam. Biliyorsunuz bizim 2 tane kampüs var.
Biliyorum.
Bir kuzey kampüs, bir güney kampüs.
Bu anekdotu biliyorum.
Hocaya <laughs> mesaj atmış. Hocam kuzey kampüs dediğiniz güneyde olan kampüs mü? <laughs> Gibi yani sorular geliyor. Bazen gerçekten sizin dediğiniz gibi bu soruyu kendi iradenle mi sordun ya da benimle dalga mı geçiyorsun?
Ya aslında Aziz Hocam dalga geçmiyorlar bence. Ben hep şeye bağlıyorum. Yani hani güldük, esprisini yaptık, meslek hayatımızdaki yüzümüzü tebessüm ettiren anekdotlar diye paylaştık ama sanırım öğrenciler ya da fakülteden, üniversiteden içeriye adımını atan bireyler diyeyim, eğitim almaya gönüllü olan bireyler diyeyim, sanırım sorularına tatmin edici bilgi alamıyorlar. Ama dijital dünyada kurulan sistemde ya da bir bankonun arkasına gidip de soru sorduğunda muhatabından bilgi alamıyorlar diye düşünüyorum. Ben bunu şöyle açıklayabilirim. Hep verdiğim örneklerden bir tanesi derslerde ve Gençlik Durağı'nın etkinliklerinde ya da başka kongre ve seminerlerde de anlatıyorum. Biz en küçük yaştan başlayarak aile içinde çocuğa ailenin yaşadığı ya da yaşayabileceği herhangi bir olay, durumla ilgili ya da yapacağı bir ziyaretle ilgili ya da çocuğun o gün, ertesi gün, o hafta sonu, bir sonraki ay karşılaşabileceği bir durumla ilgili bilgi vermiyoruz. Şöyle örneklendirebilirim. Çocuk mesela hazırlamıyoruz.
Hazırlamıyoruz yani. Hazırlamıyoruz.
Dolayısıyla bilgi eksikliğinde kişi tedirgin olur. Var olan kaygı seviyesi 1 ise 2 dirhem artıp 3'e çıkar, 3 ise 5'e çıkar, 5 ise Belki 8'i 10'a çıkar diye düşünüyorum ve bilgi vermenin bu anlamda kıymetli olduğunu düşünüyorum. Hele ki pandemi dediğimiz bir süreci yaşarken ve herkesin dijital bir dünyada bir şeyleri yazmaya, bir şeyleri çizmeye, bir yerlere kayıtlanmaya mecbur olduğu bir dönemde, yüz yüze temasın kısıtlanmasının tavsiye edildiği bir dönemde bilgi vermenin kıymetli olduğuna inanıyorum.
Hı hı.
Belki bu yüzden öğrencilerimiz o kaygıyla, o korkuyla, o telaşla bugün bizim yüzümüzü güldüren bu soruları soruyorlar. Şuraya dönmek istiyorum. Biz çocukları büyütürken de içine doğup büyüdüğü aile içinde aslında çocuklara bilgi vermiyoruz. Anne baba randevu alıyor, çocuğu aşıya götüreceğini söylüyor, öğreniyor. Ya da hemşire hastane telefon ediyor. Şu gün şu saatte çocuğunuzun işte karma aşısı var, gelmeniz gerekiyor diyor. Telefonu kapatıyor anne, baba ya da çocuğa bakım veren kişi onu kendi ajandasına, cep telefonuna ya da zihnine kaydediyor. Ama bunu çocuğuyla paylaşmıyor. Ve o gün evden çıkarken çocuğu odasına götürüyor, pantolonunu giydiriyor, yemeğini yediriyor, saçını tarıyor, başını tarıyor. Alt bezini takma çağındaysa altını bağlıyor, çanta hazırlıyor, kendi giyiniyor ve çocuğa hala bir açıklama yapılmıyor. Arabaya gidiliyor, otobüse biniliyor, minibüse biniliyor. Ailenin özel bir aracı varsa çocuk bu araca oturtturuluyor, kemeri bağlanıyor. Yine bir açıklama yapılıyor. İstanbul gibi bir şehirde yaşıyoruz. Trafik, şartlar zor. Trafikte saatler kaybedilerek bir yere gidiliyor. Çocuk nereye gidildiğini bilmiyor. Neyle karşılaşacağını bilmiyor. Ve hasbelkader yağmurdan, doludan, trafikten kaçan anne ya da baba direksiyonu kırıp bir hastanenin parkına park ediyor. Çocuk hala nereye geldiğini anlamazken oranın hastane olduğunu anlıyor ve kaygılanmaya başlıyor. Bana ne yapılacak? Bana mı bir şey yapılacak? Anneme mi bir şey oldu? Babama mı bir şey oldu? Acaba anneannemin hasta olduğunu söylüyorlardı. Anneannem mi öldü? Bunlar çocuk için çok soyut kavramlar.
Hı.
Çok havada olan...
Kaygı düzeyini arttıran şeyler.
Aynen öyle. Bilgi vermedim. Hatta daha da ileriye gidiyor. Çocuk elinden tutuluyor anne babası tarafından. Hastane koridorlarında çekiştirilerek bir odaya götürülüyor ve içeriye beyaz önlüğünü takmış bir hemşire ya da bir doktor içeriye giriyor. Elinde bir şırıngayla canın acımayacak diyor. Halbuki yalan, çocuğun canı yanacak. Ben burada sormak isterim. Çocukluk anılarında hiç hemşire, doktor, aşı, iğne ile ilgili bir hatıran var mı?
Yani genelde bizi korkutacakları zaman hani eğer evet tehdit amaçlı bir şey yaparsan, aa bak iğne yapar sana.
Tehdit amaçlı. Hı.
Veya hiç unutmam ilkokuldaki sınıf arkadaşlarım vardı.
Hı hı.
Hani bizim orada polis lojmanları çok yakındı. Şey diyordu, bana bir şey yaparsanız veya bana kötü davranırsanız veya benim istediğimi yapmazsanız babama söylerim.
Babam da sizi hapse atar. Ben onun için artık polisleri gördüğüm anda mesela kaçıyordum. Acaba beni hapse atacaklar mı? Çünkü ben onun dediğini yapmadım gibi.
İşte aslında burada bilgi verme çıkıyor anlattığın anıdan aslında. Sana orada bilgi verilseydi hastaneye gideceğiz. Belki birazcık canın yanabilir. Doktor ya da hemşire sana yaklaştığında zaten anlatacaktır ama biliyor musun aslında ben de aşı olmuştum. Hemşire ya da doktor aşıyı yaparken birazcık canımın yandığını hatırlıyorum ama sonra o elinde kolonyalı pamukla gelip de aşı yaptığı yere bastığında çok acayip bir serinlik gelmişti ve ağlamamın birden durduğunu hatırlıyorum ve kendimi iyi hissettiğimi hatırlıyorum deyip çocuğa neden aşı olduğunu, olacağını, aşı olmanın avantajlarının ne olabileceğini, bunları hep çocuğun yaşına, gelişimine indirgeyerek anlatıyor olmak, yani bilgi veriyor olmak belki kaygı seviyesini azaltır.
Hı hı.
5 olan kaygı seviyesini belki 4'e indirir, belki sıfırlamasın ama 3'e indirsin, 3,5'a indirsin, 4'e indirsin diye düşünüyorum.
Hı hı.
Belki öğrencilerimizin de aslında yaşadığı bu bilgi ihtiyacı hissediyorlar. Bu bilgiyi de en güvendikleri bölümlerindeki derslerine giren hocalarından almak istiyorlar.
Hı hı.
Ama tabii bu bizim bu sorulara gülmeyeceğimiz anlamına da gelmiyor.
Tabii ki. <laughs>
Geriye dönüp baktıklarında eminim ki onlar da tebessümle bu sorularını hatırlayacaklardır diye düşünüyorum.
Evet.
Hocam sözünüzü balla kesiyorum.
Aslında
Bu muhabbetlerin devamını bir sonraki videolara taşımak istiyoruz ve daha güzel, daha verimli olacağını düşünüyoruz. Teşekkür ederiz bu güzel sohbetiniz için.
Biz teşekkür ederiz dış ses.
Ağzınıza sağlık. O halde kapatalım.
Kapatalım. Kapat.
<laughs> biz mi gelip kapatalım?
<laughs> Kapatma tuşu sende.
<laughs>
Şöyle yapalım. Bu videoların devamının gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı da lütfen unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler.
Biz bir alasma aldık, iyi akşamlar, iyi günler demedik.
Hocam aslında konuşacağımız çok şey var. Ben kendi yaşantılarımızdan örnekler vereceğiz. Öğrencilerle ilgili anılar anlatacağız. Ailelere bilgilendirici şeyler söyleyeceğiz. Yani konuşacak çok şeyimiz var. Onun için biz bunları diğer bölümlere aktaralım diyelim. Son sözleri söyleyelim hocam.
Olur, seve seve. Seve seve.
Bugünlük sizin söylemek istediğiniz.
Bu birbirimizi de ilk defa böyle bir ortamda duyabilme ve bir arada olabilme fırsatı oldu ikimiz için de diye düşünüyorum.
Evet hocam. Kesinlikle.
Devamını heyecanla ve sabırsızlıkla ben de merak ediyor ve bekliyorum.
Kesinlikle hocam. Zaten normalde de açıkçası sizin sohbetinize doyum olmuyor.
Ay çok teşekkür ederim.
Bu platformda bir araya gelmek benim için çok ayrı güzeldi.
Çok çok teşekkür ederim. Benim için de öyle.
Dinleyenlere ben teşekkür ediyorum. Herkese.
Herkese çok çok teşekkürler. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.